Talha, bak bana. İbrahim Talha ne yiyormuş? Elma şekeri yiyormuş.
Aha, elma içinde de.
Evet, içi elma, dışı şeker.
İçsene. Ben.
Kenardan ısır bence. Burnun falan da boya olacak.
Burnum beyaz.
<laughs> Dişlerin kıpkırmızı.
Eve gelince su içerim ben.
Su içince geçer mi?
Su içi de çalkalım çalkalım dişleri bir şöyle yapalım.
Geçer mi o zaman? Temizlenir.
Geçerse.
Tamam. Başka dişlerini fırçalarsın değil mi? Çünkü dişimizi çürütür bu. Bugün bir kaçamak yaptık. İbrahim Talha elma şekeri istedi. Aldık. Saçları da yemiş İbrahim Talha'nın. Aa, çok ayıp. Dil çıkarıyorsun. Lezzetli mi peki? Dilin kıpkırmızı. Evet, dilin kıpkırmızı İbrahim Talha. Ne oldu diline? Niye öyle yapıyorsun?
Aldım.
Tamam. <laughs> Hadi yemeğe devam et sen. Bir bakalım. Bence yiyemiyorsun. Tadını beğenmedin mi?
Ha?
Tadını beğenmedin mi? Aa, çok ayıp. Hadi ye de gidelim.
Şurada bir şey var.
Ne var? Bakalım. Ne var? Ne var? Ne var?
Çürük yumurta var.
Yok anneciğim, çürük yumurta değil. O baş kısmı elmanın. Çiçek olan kısmı.
Orada çiçek mi var?
Ya hayır yok yani, oraya kesmişlerdir yaparken.
Ha, ben şurayı açayım keseyim orayı.
Hı hı. Tamam, hadi ye sen. Yiyemiyor musun? Hadi yürüyelim anneciğim.
Parkta oynayacağım.
Ay, parkta olmaz. Sonra. Gidelim mi?